Canlarım merhabalar. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün <laughs> çözemediğim şu yirmi dokuzuncu soruyu çözmeye e, çalışacağız arkadaşlar. Böyle bir challenge yapalım dedim. E, soruyu yanlış anlamışız. Gelin bir ilk önce videomu dinleyelim. <laughs> Editleyemediğim için hemen şurada şöyle yapıyorum. <laughs> Şunu açıyorum. Bak hazırda bekletmişim. Gelin biraz eğlenelim. Orada birazcık şey, Allah Allah ne çıkıyor la bu diyorum ben de. Bir dinleyelim bakalım neymiş bu.
<laughs> E doğru mu arkadaşlar?
Şurada bir saniye.
altı kere altı otuz altı.
Hadi büyütelim.
<laughs> E <laughs> otuz altı.
<laughs>
<laughs> Burada da on altı var. Toplayın kırk yapar. O da <laughs> Milliyetçi Hareket Partisi'nin kırkıncı yıl dönümü oldu ama olmadı.
Çözemeyince
Niye böyle oldu arkadaşlar? Valla üzüldüm şu ana. Ben ne buldum? kırk elli iki mi oluyor?
<laughs> hala toplamaya çalışıyorum.
Bu şıklar çok büyük.
Şimdi soruyu soruyu yanlış anlamışım arkadaşlar orada.
Neyse ben bir daha bakayım şık.
O yüzden böyle oldu. <laughs> Yani gelin bir beraber sizinle beraber çözmeye çalışalım arkadaşlarım. Ne dersiniz? Bu güzel soruyu beraber çözelim bence de. Gelin. Şimdi arkadaşlar soruyu okuduk. Soruyu aslında ben çözdüm ama benim şöyle benim kendi sorumu çözmüş gibi oldum. Yani soruyu yanlış anlamışım. Yani kendime göre anlamışım soruyu. Yine bunda sıkıntı yok dediklerimde daha demin yazılanlarda orada. Hani iki tane görünüm var. Birincisi ne? sıfır sıfır olabilir, değil mi? Şöyle düşünün. sıfır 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 iki iki. Tamam, bu okeyiz. Ya da ne olabilir arkadaşlar? Ne kadar kötü çizdim. bir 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 sıfır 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 olabilir, değil mi? Tamam. Şimdi bunlarda sıkıntı yok zaten. Hani soruyu okuduğunuz zaman, o videoyu da izlediğiniz zaman hatamı anlarsınız arkadaşlarım. Şimdi burada yapmam gereken şey şu. Ben eşitlikle sonuçlandığına göre sağdaki tabloda golü atan takım sıralaması diyor. Yani buradaki bildirim sesi hangi takım? Mesela A takımı attı, B takımı attı falan filan. Anladın mı? Bunu soruyor. Ben görünüm olarak anlamışım orada. Yanlış yapmamın sebebi o. Yani bu görünüm kaç farklı şekilde oluşur? Hani şöyle bir skor görünümü var. Bu da ne demişim? Demişim ki hacı bu X desem, bu Y desen, Y desen, Y desen demişim. Hani e, dördün birlisi tekrarlı permütasyon dört faktöriyel bölü üç faktöriyel demişim. Hani Devamını okumamışım. Dikkat edin, okudum mu hatırlamıyorum yani. Anlayamamışım devamında burası. Ama şimdi tekrar baktığımda sağdaki tabloda golü atan takım sıralaması kaç farklı şekilde oluşur diyor. He, o zaman bunu yapamam. Şurada buraya kadar okeyiz. Ay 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 geri al. Buraya kadar okeyiz arkadaşlar. Bu iki durum olacak zaten. Şimdi. Şimdi bu durumdan yola çıkarsam arkadaşım. Şuradan şurayı silersem. Neyse arkadaşlar silmeyeyim <laughs> kalsın. Silemiyorum çünkü bunu kesip oraya koyduğum için. Şimdi bak. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bak bize diyor ki sağdaki tabloda golü atan takım sıralaması. Şimdi bir bu durum var. Bir bu durum var. Soruyu okursanız arkadaşlar orada da dikkatlice dinlerseniz çözdüm. Ben dediğim gibi orada çözümüm şey. Hani ee, bu durumların sıralamasını yapmışım. Ama bana diyor ki hacı diyor beraberlikle sonuçlanmış diyor. Sağdaki tabloda golü atan takım sıralaması kaç farklı şekilde sıralanır diyor. Doldurulabilir diyor. Mesela sallıyorum. Ne olsun arkadaşlar? Birinci golü, golü mesela G takımı atsın. Tamam mı? Hani şurada iki iki demişim ya, sallıyorum. G atsın. Şimdi ikinci golü de G atabilir. Değil mi? Çünkü G ile H takımı berabere kalmış. İkinci golü de G atabilir. Üçüncü golü artık seve seve H atmak zorunda. Burada da H atmak zorunda. Başka çare yok. dört gol olduysa değil mi? Şu durumda. O zaman şöyle bir şey var. İlla bu G, G, H, H mı olmalı? Yok. A, A, B, B de olabilir. Ya, B, ya da mesela G, H, G, H olabilir. Ya da H, H, G, G olabilir. Hani bunlar bu durumları gerçekleştirecek. Şimdi o zaman bakın. Bir kere şunu beyninize yazın. Kaç abi? dört takım var. Doğru mu? dört ayrı ayrı dört maç var. dört maçtan birini seçeceğim. Bunda sıkıntı yok. Çarpı. Şimdi geliyorum. Burada ne var arkadaşlar? Ne olabilirmiş? Ya G, G, H, H, ya A, A, B, B, ya C, C, D, D, ya E, F, E, F. Hani yani dört tane gol oluyor ve ardı ardına bu goller olacak. Bakın burada tekrarlı permütasyon. Yani bir, iki, üç, dört. dört faktöriyel bölü <clears throat> iki faktöriyel çarpı iki faktöriyeldir. Okeyiz bunda. Tamam. Burada okeyiz. Tamam. Artı. Şimdi bu duruma bakalım arkadaşlar. Şurayı siliyorum. Böyle karalamak zorundayım. Silince hepsi siliniyor. Şimdi düşünelim. Ne olabilir arkadaşlar? Her takım bir gol atmış. Yine fark ettiyseniz burada bu sefer ne yapıyorum? Dördün ikilisi. İki, iki takım berabere kalacak. Burada bir takım berabere kalacaktı. Dördün ikilisi çarpı. Şimdi minnoşlar dördün ikilisi çarpı dedik. Ee, Şöyle olacak. Mesela sallıyorum. E bir gol mü attı? E bir gol mü attı? F de atacak. Seve seve. Başka çaresi yok. Ama ya burada atar ya hani H attı atıyorum. Sonra G attı. Sonra F atabilir. Hani hepsi de ayrı ayrı olduğu için. Ama bu ne olacak? dört, dört maçtan ikisini seçtim. İkisini seçtim. Bu iki maçı sıralıyorum. Bu iki maç sıralanıyor şu an. Bak E mesela şu iki takımları düşünün. E atabilir, F atabilir, sonra G atabilir, H atabilir. E bu dört faktöriyel şeklinde sıralanmaz mı? Sıralanmaz mı abi? Ya illa böyle mi? Hocam şununla şu takım olmaz, şu maçla şu maç olmaz mı arkadaşım? E olur. O yüzden zaten dördün ikilisi dedim. dört maçtan ikisini seçtim. O ikisini sıralıyorum, döndürüyorum. O yüzden ne olacak? E, H, G, F hiç tekrar eden bir şey yok. Bu nasıl sıralanır arkadaşlar? dört faktöriyel şeklinde sıralanır. Okey. Burası dört. Burası dört, üç, iki, bir. bir. Ne faktöriyel ya? Heh, dört, üç, iki, bir bölü iki çarpı iki. E, iki kere iki zaten bu gitti. Şurası ne etti arkadaşlar? on iki, yirmi dört mi etti? Artı şu ne abim? dört çarpı üç bölü iki çarpı bir. Değil mi? Bunu, burada niye artı attık? Zaten dinlersen öbür videoyu da arkadaşlar linkini koyarım buraya. Şeyini, neydi adı? Kartını. Oradan o benim açtığım videoyu da dinlersen daha güzel anlayacaksın. Orada yanlış çözmüştüm. Aslında yanlış değil de yanlış anlamışım soruyu. Tam okumamışım herhalde. Ee, dört, üç, iki, bir dedik. Çarpı dört faktöriyelde yirmi dört zaten. Doğru mu arkadaşlar? Şununla şu sadeleşti. iki, üç kere iki altı. altı ile yirmi dördü çarparsam altı kere dört yirmi dördün dördü elde var iki, altı kere iki on iki, iki daha on dört. yüz kırk dört yirmi dört daha arkadaşım. yüz kırk dört yirmi dört daha sekiz yüz altmış sekiz arkadaşlar. Doğru cevap Denizli'ymiş. Yine çözdük bari. Yani şey geldi aklıma. Bilmiyorum. <laughs> Bir şey de gelmedi. Yani hatırlamıyorum ne geldiğini. Bir akım gibi bir şey geldi. Böyle hani montunu koyup gidiyor ya böyle. Arkadan bir müzik çalıyor. Onun gibi bir şey yani. Çözemediğim soruyu çözmeye geldim falan filan. Onun gibi bir şey arkadaşlar. Umarım yararlı olabilmişimdir canlarım. Kendinize cici bakın. Mutlu kalın. Kimseyle kavga etmeyin. Görüşürüz.